Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine Wot Blitz tank oyunu oynuyoruz. Başlıyoruz. Dın dın dın.
Yola çıkma zamanı.
Başla. Ya bu da boş boş konuşuyor ya. Hadi. Çok önden gitmeyeceğim ya. Sonra sonra ilk ben ölüyorum. İlerlemiyor he. Yine işlerinden gideceğiz. Geçenki bölüm bayağı yenilmiştik. Ama şimdi kazanırız. Dur bakayım, çık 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 çık. Çıkar kafanı. Direkt sıkayım. Çıkar kafanı çıkar. Al kafanı.
Deldik.
Savaş başladı. Şu
Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir.
bir tane aynı yerden vursak vuramadık.
Zırhlarını delip geçti. Güzel atış.
Şu ölecek neredeyse.
Fena vurduk.
Gel buraya lan. Kaçma. Kurtulamazsın benden. Başkası da sıkıyor. Sonunda başkası da sıkıyor. Dürbün buldum.
Düşman zırhı hasar gördü.
Ben şöyle oradan sıkarım.
Palet hasarlı.
Aha, aha bakın işini bitireceğim.
İsabet.
Ya Allah bismillah. Bam.
İşi bitti. Bize yeni hedef bul.
Aha orada bir tanesini.
Paletlerden biri hasarlı.
Allah Allah ölecek ölecek. Hepsi bana dalıyor. Başka oyuncum yok. Bana niye dalıyorsunuz? Kaç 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 kaç. Kaç kaç topuk topuk topuk. Vallahi öleceğiz ya. Kaç kaç. Canımız çok az. Şuradan dönelim. Ha bir tanesi ölecek. Bak. Bakalım şuraya bakalım. Ay vuramadım ya. O, biz, o bizdenmiş.
Düşman vuruldu.
İyi vuruldun. Başka var mı görünürde? Başka bakalım. İşte geldik.
Deldik.
Evet şimdi. Evet şimdi işlerinden gideceğiz onların. Allah kafana.
Zırhlarını delip geçti.
Ha, neredeyse ölecek bir tanesi. Ama yok ben aha başkası vurdu. Var mı başka? Aha şurada var. Gel bakalım. Çık bakalım oradan. Çık. Çık kafanı çıkar. Vurayım oradan sana. Kafasını çıkardığı gibi vuracağım. Ha, ha, patladı. Kazandık.
Şimdi diğer tura geçelim. Tamam, şimdi yapalım. Yok, daha geçmeyeceğiz. Evet arkadaşlar, yeni tura geçiyoruz. Yine o sinir olduğum müzik. Hadi. Lan hadi. Heh, geldi. Of, güzel bir attı. Adam neredesin? O taktiğimi izleyin.
Hadi gidelim.
Bir evin arkasına saklanacağım. Oradan herkese keskin nişancılık yapabileceğim. Benim taktiğim budur. Yukarı yukarı gidiyorum. Arabistan mı bura ne? Arabı. Olay çarpıyoruz. Heh. Burası iyi mi? İyi gibi. Şuraya bir yerleşelim. Bir tanesi var mı orada? Hadi hadi çıkar. Hadi. Tamam. Bizi görmesin. Ha, vuramadım ya. Ana bizim tankımız öldü be. Öldü ama arkadaşım öldü. Gel. Bulamadık. Bunların üstüne mi gitsem acaba? Hadi üstüne gideceğim hadi. Delilik yapacağım, üstüne gideceğim. Kesin öldürdüm ondan sonra. Aha, aha.
İsabet.
Dürbünsüz olanı vurdum. Şak bunu.
Zırhını delemedik.
Oo. Zırhını denemedik ama bayağı bir hasar. altmış altı bayağı bir büyük. Hayır oğlum, arkadaşım öldürüyorum.
Fena vurduk.
Aa, ben canını azaltayım, sonra başkası da başkası da yararlansın, patlasın. He. Çok öyle bir şey ya. Hadi hadi. Hadi. Ya önüme önüme duruyor bu şapşık ya. Ya vuramadım.
Atışımız sekti.
Hepsi benim yüzümden. Oyna. Ben de onlara takdim. Başkaları canını azaltsın, sonra sonra ben de tak diye vuracağım hadi.
Bu iyi acıtmıştır.
Canlarını azaltın. Ah lan.
Bunu sektirdi.
Nasıl olmadı? Evet, kazandık. Arkadaşlar yeni tura geçip geliyorum. Arkadaşlar bu sefer P Z iki tankını alacağım. Bildiğim kadarıyla ikili sıkıyor P Z iki. Hadi al, hayırlısı. Hadi açılsın.
Savaş kipi yazıyor. Savaş tipi yazması gerekmiyor mu? Savaş kipi. Kipi nedir be? Hadi be açıl. Heh, açıldı. Bakalım nasıl bir harita. Bakın arkadaşlar şurada dağlar var. O da bu sefer de dağların üstüne gizleneceğim. Oradan vuracağım keskin nişancı yeteneklerimle onları. Ya çarpmayın lan bana. Ya yavaşlattılar beni. Bu da bana çarpıyor. Yarışalım mı lan gel. Yarışalım mı lan Yusuf gel lan. Neyse kaçtı korktu ya. Lan gidilmiyor. Şurada. Şöyle dümdüz gidelim. Beni takip ediyor. Oğlum yürü git lan. La bak yönümü yönümü saat bu nasıl oluyor ya? Oğlum bak git kaşınma. O, o da benim taktiğimi yapıyor. Bu nedir? Herkes benim taktiğimi yapıyor. Aha, gel bakalım buraya. Zırhını dönmüş bu. Bu da müsait.
Zırhlarını delip geçti.
Ana ikili sıkıyorum.
Güzel atış.
Aha üçlü mü hatta?
Deldik.
doksan güzel. Ah, ana. Ne oldu? Niye geldin lan? Tak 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 tak.
Sekti.
Oo güzelmiş bu.
İsabet.
Niye sıkıyorsun lan bana? Ana ah ah.
Hakladık onu. Düşman vuruldu.
Şuradan yokmuş. Hadi geber!
Çizik bile atamadık. Bu iyi acıtmıştır.
Hiçbir şey atmadık ya.
Bu delmedi. Zırhlarını delip geçti.
Lan bir sus.
Düşman zırhı hasar gördü.
Sen de ona konuşacağını, sen de yardım etsene bir tank al ya.
Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir.
Ya cevap veriyormuş. Cevap veriyormuş.
Zırhlarını delip geçti.
Tamam abi tanka binip geliyorum yardıma.
Fena vurduk.
Oğlum geber lan.
Sektirdi.
O bana vuramıyor çünkü zırhını ben dönmüşüm.
Atışımız sekti.
Bir de arkadaşlar bir arkadaşımız yazmış ki kırmızı olan taraflarını vuramazsın.
Zırhını delemedik. Fena vurduk.
Oralarda zırh var. Deneyelim. Bak tam kırmızı olan yerine nişan alıyorum.
Kritik isabet.
Vurdum yani.
Kritik isabet.
Arkadaşımız yanılıyormuş demek ki. Diyeceğim de ben ölüyorum. Ha öyle kaç.
Düşman vuruldu.
Öyle kaç. Ne güzel hayat.
İsabet. İsabet.
Hadi. Onun canı daha fazla ama bizde güç kuvvet var.
Deldi geçti.
Gücü.
Sekti.
Ulan sen de bir konuşma. Sen de bir tank al gel buraya.
Deldik.
Çizik bile atamadık.
Ama şu an onun canı daha az.
Paletimiz isabet aldı. Her an bozulabilir. Düşman zırhı hasar gördü.
Ha ha ha. Öleceksin.
Fena vurduk.
Bismillah. Ya. Bakın görüyor musun? Bana sıkamıyor. Sonra yanıma gelmeye çalışıyor. Cidden.
İşini bitirdik.
Heh. Son tankı da biz öldürmüşüz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Benim kanalıma abone olup like atıp yorum yazarsanız isminiz ekrana çıkar. Görüşürüz.